Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz.
Bugün sizinle Ankara Kalesi'nden Ankara'yı selamlıyoruz birlikte.
Çok soğuk.
Aynen, bir de kalabalık şu an kalenin üstü. Şu, şu karşıda su gözüken kısım Gençlik Parkı.
Güzel.
Anne çeksene. Ay. Anne şunlar nasıl çıkıyor ya oraya? Ne bileyim. Çok güzel. En güzel yer orası.
Kaleden çıkıyoruz şimdi. Kısa bir Ankara Kalesi videosu oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.